Merhabalar, Filizin Çeyiz Evine hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber yapacağımız e, patik tabanı ya da bot tabanı yirmi dört ve yirmi beş ayak numarası için bu şekilde ideal olduğunu düşünüyorum ve hemen sözü fazla uzatmaya gerek yok. yirmi zincirle başlıyorum. yirmi zincir çektim. Hemen bir sonrakine sık iğne yapıyorum. on tane sık iğne yaptım. Hemen buradakini de saymak istiyorum. Evet, on tane. on tane sık iğne yaptım. Üzerine alıyorum. Buraya bir çakma sık iğne yaptım. Tekrar üzerine alıyorum. İkinci çakma sık iğne yapıyorum. Tekrar üzerine alıyorum. İkili trabzan yapıyorum. Zincirlerim bitene kadar. Bu şekilde devam ediyorum. Zincirin sonuna kadar geldim. Aynı yere ikinciyi yapıyorum. Üçüncü, dört, beş ve altıncıyı yaptım. Burada kalan ipimi de aradan yürüterek kaybediyorum. Ve şöyle yapıyoruz. Burada hemen trabzan karşısına trabzan yapıyorum.
Evet, bu şekilde bütün trabzanların karşısına trabzan yapıp hatta devam edeyim. Hiç kesmeyeyim. Bir tane daha kalmış. Şu an şöyle göstereyim. Trabzanlarım bitti. İki tane çakma sık iğne yapmıştık burada. Onların karşısına da çakma sık iğne yapıyorum. İkinciyi yapıyorum. Ve bu sıranın sonuna kadar üstüne almayacağız. Burada unuttum ben. Evet. Burada sık iğne yaparak sıra sonuna kadar gelelim. Evet, son zincire kadar yaptım. En son burada da bir arttırma, iki arttırma, yani son zincire üç tane yapmış oldum. Burada hemen tepesine sabitliyorum. İki zincir çekiyorum. Hemen buradan dibine bu şekilde trabzan yaparak arttırma yaptığımız yere kadar, bakın şuraya kadar devam edelim. Evet, bakın burada altı tane yapmıştık bir alt sırada. Hemen onların tepelerine ikişer tane yaparak bu altı taneyi on iki sayıya kadar çıkarıyoruz. Bakıyorum bir tane daha varmış burada.
Evet, gözle bakılınca görünüyor. Yani arttırmaların üzerine hepsine iki tane yapmış oluyorum ama teyit etmek için saymak istiyorum. iki, dört, altı, sekiz, on ve on iki. Bir ilerisinde tekli trabzanlar olarak top kısımda arttırma yaptığımız yere kadar devam ediyoruz. Evet, top kısmına kadar yaptım. Burada bir alt sırada iki tane arttırma yapmıştık. Şu an iki tanesi var burada da. Onlara da tekrar ikişer tane arttırma yapıyoruz burada. Burada bir tane kalıyor. Ona da bir tane yapıyoruz. Sonra buraya sabitliyorum. İki zincir çekip bir üst sıraya çıkıyorum. Tekrar dibine batarak burun ucundaki arttırma yaptığımız yere kadar tekli trabzanlar olarak arttırma eksiltme yapmadan devam ediyoruz. Evet, burun kısmına kadar geldim. Bir alt sırada çiftli batmıştık. Ben baktım halde videoyu başlatana kadar unuttum. Şöyle bakayım. İlk önce buraya çift yapıyoruz. Bakın, çift battığımızda çift battım yine. Aradakine tek. Çift olana çift batıyorum. Tek olanların tepesine de tek batıyorum. Evet, bu şekilde buradaki arttırmamıza kadar devam edelim ama buradaki çiftlileri bitirene kadar, yani şu noktada başladık buraya kadar bu şekilde.
Bakın hemen önümüzde çift battığımız var. Buna tek batıyorum. Bir sonrakine çift batıyorum. Tek batıyorum. Çift batıyorum burada. Ve en sonunda buraya tek batıyorum. Birleştirip bir üst sıraya çıkacağım da buradaki sayıyı vermedim. Ben size buradaki sayıyı vereyim. Çift battıklarımız bir, iki, üç, dört, beş, altı tane. Yani üçüncü sırada altı tane burun kısmında çiftimiz var. Bir karışıklık olmasın diye aydınlatmak istedim tekrar. Tığımla ipim çok anlaşamadılar. Taban olduğu için de biraz ince tığ tercih ettim. Evet, bir üste çıkıyorum. Son sıramıza başladım. Bu şekilde devam edelim. Çift battığımız yere kadar. Evet, bakın bir alt sırada ilk yaptığımız çiftliğe buradan da hemen bakıyorum teyit etmek için çiftliğe tekli batıyorum. Şurada teklilere de çift batıyorum. Tek, çift, tek. Bir sonrakine çift batıyorum. Yani çift olanların tepesine çift, tek olanların tepesine tek batıyorum ta ki buradaki çifte kadar. Evet. Buraya çiftli, tekli, çift yapacağım. Tekli, Buraya çift yapıyorum. Hemen videoyu uzatmamak için buradan size sayacağım. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz tane burun kısmında çift yapıyoruz. Devam edip topuktaki arttırma yaptığımız kısma kadar gelelim. Evet, burada görüyorsunuz, burada çift yaptığım bir öncesi. Bakın buraya bir kere trabzan yaptım. Çift önde duruyor. Ben bir arkadan çift yapmaya geliyorum. Buradan hemen çifte de tek yapıyorum. Devam ediyorum. Tek yapmıştık. Şimdi de çift yapıyorum. Tek yapıyorum. Çift. Bir tek, bir çift. Evet, sonuna geldik. Burada kasma olmasın diye bir çift yaptım galiba burada, bakayım. Evet. Ve hemen zincire sabitliyoruz. Evet, bugün yapacağımız patik tabanı bu şekilde. Umarım sizlere anlatabildim. Sizler de beğenmişsinizdir. Eğer örüp e, fikirlerinizi de yorum kısmında belirtirseniz bana da bu şekilde destek olursunuz. Bir dahaki videolarda ne yapmam gerektiğini sizler için daha iyi anlamış olurum ben de. Daha önce kanalıma abone olmadıysanız kanalıma abone olup zil tuşunu da aktif hale getirirseniz benden gelen bütün videoların bildirimlerini ilk önce sizler alırsınız. Bugün anlatacağım bu kadar. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun.